Bu adam seramik yer döşemesi için çok pratik bir yöntem geliştirmiş. Önce çimento torbalarını zemine aralıklı olarak atıp çimento ve kumun karışmasını sağlıyor. Bu karışımı daha hızlı sağlamak için bir çapa makinesi ile karıştırma yapıyor. Zeminin düz ve su akarının doğru olması için duvardan kot alarak önce duvar diplerini düzeltiyor. Daha sonra taban tesviyesini gerçekleştirip pürüzsüz bir yüzey elde ediyor. Duvarın dört tarafından geçirdiği ipler sayesinde yüzeyin düzlüğünden emin olduktan sonra seramiklerin yerleştirmesi yapılıyor. Son olarak seramik yapıştırıcısını yüzeye yayıyor. Her kenarı 1,5 metre olan seramikleri başka birinin yardımıyla zemine yerleştirip kusursuz bir şekilde döşeme işlemini tamamlıyor. Son dokunuşlar ve derz uygulaması sonrasında kusursuz sonuç.